Arkadaşlar merhaba. Şimdi burada bira 1 dolar. Kamboçya birası olarak geçiyor. Ama 75 sente de bulabilirsiniz. Mesela ben birkaç restoranda 75 sente de gördüm. Mesela bu tavuklu pilav. Şimdi diyeceksiniz ki hep pilav yiyorsun. Arkadaşlar, genelde öğle arasında ben pilav yiyorum. Ya tavuklu ya sebzeli. Çünkü hamur işi, ekmek böyle çok var. Yani pizza da yiyebilirim, başka hamur işi ürünler de yiyebilirim. Ama en diyet olarak bunu görüyorum. Hem daha hafif öğle arasında. Akşamları tabii ki de ağır yemekler yiyorum. Aslında akşam da çeksem iyi olur. Tamam, akşam da çekeceğim bundan sonra. Bunun fiyatı 2 dolar arkadaşlar. 2 dolar. Yani bunu her yerde bulabilirsiniz. Tavuklu pilav, sebzeli pilav 2 dolara her yerde bulabilirsiniz. Mesela bu restoranda şu anda su bedava değil. Aynı zamanda fıstık da vermiyorlar. Ama bazı restoranlarda fıstık ve su bedava. Arkadaşlar, bu da Ray'in yemeği. O domuz eti seviyor. Ben maalesef yiyemiyorum hala domuz eti bir yıl geçmesine rağmen. Bu şey patlıcanlı köri olarak geçiyor. Bunun fiyatı da 2 dolar 50 sent olarak geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Ama bu gayet lezzetli. Yani değiyor aslında buraya. Yanında bir de pilav da veriyorlar. 2 dolar 50 sent gerçekten çok iyi. 2.50 dollars.